Hepinize selam arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte benim hakkımda merak ettiğiniz soruları cevapladığım bir video çekeceğim. Hatırlarsanız ben bir short videosu atmıştım ama tabii bu da bayağı bir gün önceydi yani. E, demiştim ki bu videoda benim hakkında işte merak ettiğiniz tüm soruları cevaplayacağım demiştim ve o videoya ve dört beş tane yorum gelmiş. Ama ben daha önce bana gelen soruları da cevaplayacağım. Şimdi e, sorularımı ben bazı kağıtlara yazdım, buradan bakacağım. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Ben biliyorsunuz ki üç dört haftadır, hatta yaklaşık bir aydır video atmıyorum. Bunun sebebi şu: ben video çekiyordum ama işte çektiğim videoları bir türlü beğenmiyordum. Yani böyle kötü oluyordu sürekli ve düzenlemelerini yapamıyordum. O yüzden e, atamadım. Bir de hastaydım ve biliyorsunuz ki birkaç gün önce deprem oldu. Okulda ben de depreme yakalandığımda. Yani öncelikle tüm deprem olan şehirlere geçmiş olsun diyorum ve videoya geçiyorum. İlk sorumuza başlayalım. Kaçıncı sınıfsın? Yani şimdi kaçıncı sınıf olduğumu söylemek gerekirse ben söylerim ama şöyle ki beni izleyenler arasında altıncı sınıf, yedinci sınıf olanlar da var. O yüzden birazcık küçük kalabilirim. Yani YouTube'a ben küçük yaşta başlayıp büyük yaşım e, hani böyle bayağı bir devam ettirmek istiyorum. O yüzden böyle e, şey başladım. Ben dördüncü sınıfım. Bunu zaten bana birçok videomda soranlarınız olmuştu ama ben cevaplamamıştım. Bu videoyu bekledim cevaplamak için. Ben dördüncü sınıfım arkadaşlar, bilginiz olsun. Şimdi adın Nisa mı demişsiniz. Evet, adım Nisa. Kanalın adını Soft Nisa yapmam, yaptığım için de zaten anlayabilirsiniz. Bir tane sonra demişsiniz ki adım Nisa mı? Evet, adım Nisa. Diğer sorumuza bakalım. Kalemleri koleksiyon olarak mı yapıyorsun veya işte kalemlerini sıraladığın bir video çek falan filan demişsiniz. Evet, ben kalem koleksiyonu yapıyorum. Bunu ben birinci sınıfta falan başladım neredeyse. Kalem koleksiyonu, pardon bir değil ikide başladım ve daha bir buçuk iki sene falan oluyor. Ee, o yüzden çok bir birikimim yok. Ama onun için de ayrı bir video gelir yani. Başka sorularımıza bakalım. Nerede? Soru yok. Dur. Evet, bakıyorum şu anda. YouTube'a kaç yıl önce başladım? Yani normalde ben üçüncü sınıfta başlamıştım ama o sıralarda normal video çekmeyi bilmiyordum. Yani o yüzden hep edit atıyordum ve kanalı kapatmak zorunda kaldım. Sonrasında dördüncü sınıf olduğumda tekrar açtım. Çünkü o zaman daha hani böyle short çekmeyi falan öğrenmiştim. Yani daha yeni katıldım diyebiliriz ama katılalı böyle bir üç dört ay olmuştur. Ve kanalımızın abonesi düşüyor yani. yüz elli, on yüz altmış aboneydik ve yüz elli beş abone olmuşuz. Sanırım video atmadığımdan dolayı. O yüzden bu videoyu atmam gerek acil. Hemen. <clears throat> Bir diğer sorumuza bakalım. Çizimlerin çok güzel. İşte nasıl böyle çizebiliyorsun? Kaçı, e, bu şeye, çizimlere işte kaç yaşında başladın? Yani zaten benim dört yaşında bile çizimlere çok merakım vardı. Yani üç buçuk dört yaş arası bile ben resim çizmeye bayılıyordum. Hatta hani böyle üç buçuk dört yaşına göre bile çizdiğim aşırı güzel resimler var. Bu şekilde ilerledi benim yeteneğim. Ben sonrasında kara kaleme başladım işte. Şöyle size göstereyim mesela Baby Yoda falan. Sonrasında da böyle ilerledim, geliştim falan filan derken buralara ulaştım yani. Aslında çok da zor değil yani, çalışırsanız oluyor. Dediğim gibi benim dört buçuk beş yaşında falan başladı böyle buna ilgim. Ve devam ettirmek istedim ben. Ee, birinci sınıfta, ikinci sınıfta falan bayağı bir çizim yapıyordum ama şu an artık birazcık azalttım. Çünkü genelde işte dersler falan çalışıyorum ve bayağı da çizim videosu gelmiyor biliyorum. Onu da söylemişsiniz. O yüzden çizim videosu da atacağım e, bu aralar. Atmaya çalışacağım. Diğer sorumuza bakalım. Hmm, resimlerin çok güzel demişsiniz. Kardeşim geldi. Arkadaşlar kardeşim bile bile gelip kapımı çalıyor. Neyse boş verin. Dediğim gibi bu videoda çok fazla soru atmamışsınız. Attıklarınızın bu kadarıydı. Ve bu video kısa oldu biliyorum ama uzun süredir video atmadığım için bu videoyu attım. Yani tabii ben şu anda bu videoyu çekerken siz onu izlemiş bile olacaksınız yani. Ne diyecektim? Yani bu video için çok soru yoktu ama biriken sorular üzerine yeni bir video daha çekebilirim. Ben canlı yayın açmak istemiştim ama yaşım on olduğu için. Ha bir de kaç yaşındasın demiştiniz. Yaşım da on. Yani on, evet on. Yani on bire gireceğim sayılır. on bire gireceğim. Öyle. Arkadaşlar bu video birazcık kısa oldu biliyorum. Ama çünkü çok soru gelmedi yani. Ben önceden gelen sorularla birleştirdim bu videoyu. Ee, o videoma dört tane yorum gelmişti. dört soru gelmişti ama ben önceki videolarımdan da bana sorulan soruları cevapladım. O şekildeydi. Bu videomu umarım beğenirsiniz. Uzun süredir video atmamıştım dediğim gibi. O yüzden dedim bir tane video atmalıyım hemen. Ee, yani umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, videolarıma like atmayı ve izlemeyi unutmayın. Hepinizi severim. Görüşürüz.